Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 aralığa kadar sizleri neler bekliyor? İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, tarot, katina, efendim hangisini arzu edersiniz buyurun gelin. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili güçlü aslanlarım. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili aslanların. Önce sağlığı diyelim efendim. Bazılarınız sağlığından kuşku duyuyor. Bazılarınız hayal kırıklığı içerisinde sağlıkla alakalı. Bazılarınız da tedavi görüyor. Fakat iyiye doğru gidiyorsun, haberin yok. Güzel yere doğru gidiyorsun sağlıkta. Çünkü kurumuş hiçbir şey yok sevgili aslan. Güzel yere doğru gidiyorsun. Sıkıntılardan uzaklaşacaksın. Sıkıntıları atıyorsun efendim. Sağlığını kendine çekeceksin. Sağlığın elinden tutacaksın. Sabırla bir şeyleri elde edeceksin efendim. Arayış içindesin. Sağlığını arıyorsun. Arayış içindesin. Hastane hastane dolaşabilirsin. Bazılarınızda efendim ritim bozukluğu olabilir. Şok yaşayabilirler. Efendim ritim bozukluğu olabilir. Fakat yine de iktidar benim diyeceksiniz. İktidar sahibi olacaksınız. Dengeyi sağlayacaksınız. Yani bir şekilde bir miktar sizden uzaklaşmış sağlığı kendinize çekeceksiniz. Çekeceksin, gücünü ele alacaksın. Maddi manevi gibi efendim gücünü ele alacaksın sevgili aslanlarım benim. İş hayatına gelindiğinde gerekli işin ucundan tutacaksın. Gereksizlere de sırt döneceksin. Bekleme halinde olanlar var. İkilemdesin. Ne yapacağını bilemez haldesin. Bazıları tabii ki iş başvuruları yapmışlar, bekliyorlar. Bekleme halindeler. Temkinlisin, dikkatlisin efendim, temkinli olacaksın, dikkatli olacaksın. Geçmişte bıraktığınız işler size tekrar dönebilir sevgili aslan. Geçmişte bıraktığın iş sana tekrar dönebilir çünkü senin caziben altında, seni unutamamış, tekrar gel başla çalış diyebilir sana. Seninle ortak nokta anlaşması yapmak isteyebilir. Geride bıraktığın bir iş sana tekrar dönmek isteyebilir efendim. Barış eli uzatabilirler eğer küsseniz, barış eli uzanabilir size.
Bazılarınız da birazcık kırık dökük hissediyorlar kendilerini fakat toparlanacaklar. Yeni yılda bir toparlanma meydana gelecek efendim. Biraz bu aralığı geride bırakmanız lazım sevgili aslanlar. İş hayatıyla alakalı bazılarınız biraz kırık dökük, onların sabıra ihtiyacı var. Aşk hayatına gelindiğinde güçlü adımlar atmak isteyeceksiniz. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, maceraysa macera efendim, artık neyi arzu ediyorsanız bunun adımlarını atacaksınız. Sizi ölüme kadar getirecek adımlar atacaksınız, imzalar atacaksınız. Sevgili değişimler var efendim, değişimler. Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Haberlere açık olun sevgili aslanlar, güzel haberlere açık olun. Tam yeni yıla doğru giderken küs olduğunuz veya geride bıraktığınız veya ayrısınız, birbirinizi görmüyorsunuz. Partnerinizden bir sürpriz gelebilir. Çünkü kurak topraklarınıza yağmurlar yağıyor. Haberler yolda size doğru geliyorlar efendim. Barışlar size doğru geliyor. Sevgili aslanlar, yeni yıla sürprizli bir giriş yapabilirsiniz. Sevgili aslanlarım benim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.